çok büyük fırsatlardan doğar. Her şey bugün belli olacak. Ya zaferle çıkacağız ya da sürünerek yenilmiş olur. Bu gece burada olmayı hak ettiniz. Mükemmel olmak oradaki skor tabelası değil. Kazanmak da değil. Hata yapma sınırı çok da o kadar dar ki, örneğin yarım adım geç ya da erken başaramayabilirsiniz. Bu bu kadar sınırda bir şey. Yarım saniye yavaş ya da hızlı tutunamayabilirsiniz. Bir maç. Bu anı yaşayabilecek misiniz? Cehennemden tırmanarak çıkabilirsiniz. ...ve onları yere sıkacağız. Çünkü bunu yapabiliriz. Ben sizi yapmaya zorlayamam. Siz yanınızdaki adamın suratına bakın. Gözlerin içine bakın. Bence sizinle beyler... ...o bir santimi kat edecek... ...bir adam göreceksiniz. Öyle bir adam göreceksiniz ki... ...kendini bu takım için feda edebilecek. Çünkü zamanı geldiğinde... ...aynını siz onun için yapacaksınız. Evet, evet. İşte beyler bu bir takımdır. the madness